on dokuz Mayıs Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği öğrencileri A B B P L C ile sıvı seviye kontrolü projesi sunumu. Öncelikle P L C bağlantımızı anlatacağım. P L C bağlantımızda I sıfır girişi olarak start butonu kullandık. D O iki olarak P W M çıkışı, P L C'mizde iki adet P W M çıkışı bulunuyor. Bunlardan birisi D O iki, birisi D O üç oluyor. Biz D O iki çıkışını kullandık. Analog modülün girişi olarak da sıvı seviye sensörümüzün artısı yirmi dört volt güç kaynağında, eksisi analog modülümüzün I sıfır artısında, analog modülümüzün I sıfır eksisi ise güç kaynağımızın eksi ucunda. Araya dört yüz yetmiş ohmluk bir direnç attık. Sensörümüzün çıkışı dört yüz yirmi miliamper ama analog modülümüz sıfır on volt okuduğu için bu dirence gerek duyduk. Ee, P W M çıkışımız sıfır yirmi dört volt aralığında olduğu için motor sürücümüzün enable ucu sıfır beş volt okuduğu için yirmi dört voltu sıfır beş aralığına düşürdük. Buradaki üç nokta dokuz ohm direnç ve bir K dirençle üç nokta dokuz ohm dirence yirmi dört volt verdik. bir K direncin bir ucuna eksiği bağladık ve diğer iki uçlarını kısa devre yaparak buradan sıfır beş volt aralığını almak için böyle bir düzenek kurduk. Ee, P L C'mizin besleme uçları burada. yirmi dört volt artı eksimizi buraya bağlıyoruz. Ee, dijital giriş ve çıkışlarımız için buraya tekrardan bir on dokuz ve yirmi numaralı uca artı ve eksimizi bağladık. Dijital girişlerin ortak eksi ucunu buraya bağlıyoruz. Güç kaynağımızdan eksi alarak. Analog modülün artı ve eksilerini bağlıyoruz. Buradan P L C'miz ve sıvı seviye sensörümüz yirmi dört voltluk güç kaynağından besleniyor. Yan taraftaki on iki volt güç kaynağı. Buradan, e, motor sürücümüz, motorumuz besleniyor. Burada motor sürücü beslememiz artı eksi on iki volt buralara bağlanıyor. Buradan güç, e, motor sürücümüzün ürettiği beş volt in bir ucuna bağlanıyor. Enable ucuna ise P W M çıkışı geliyor. Su pompamız on iki volt D C pompa.
Program olarak A B B programını kullandık. Buradan konfigürasyon ayarlarını yaptıktan sonra aplikasyondan CodeSys programına yönlendiriyor. Burada yüzde I V sıfır girişi olarak analog girişimiz, sensörden gelen bilgi. Sensörden gelen bilgi beş bin ile yirmi beş bin dört yüz aralığında olduğu için biz bunu sıfır ile yüz aralığına ayarlamak istedik. O yüzden burada çıkarma işlemi ve bölme işlemi yaparak P L C'mizin, e, analog girişimizin, e, girişini sıfır ile yüz aralığında okuyoruz buradan. P I D modülümüzde buradan sensörden gelen bilgi, set değerimiz otuz olarak ayarlı şu anda. K P değerimiz seksen beş olarak ayarlı. K I değerimiz sıfır beş olarak ayarlı. K D değerimiz sıfır. D parametresini burada kullanmadık biz. Ee, bu Y min ve Y max olarak burada P I D'mizin çıkışının aralığını belirliyoruz. sıfır ile bin aralığında olarak belirledik. P I D'mizin çıkışı reel bir değer olduğu için ve P W M modülümüzün data girişi re-, e, Word olarak kabul ettiği için burada, e, P I D çıkışımızı reel'den Word'e dönüştürdük. Burada ise, e, P W M modülümüzün frekans değerini buradan ayarlıyoruz. bin olarak yazdım. bir kilohertz olarak geçiyor buraya P W M modülüne. E, programı çalıştıracağım şimdi. Şu anda P I D çıkışımız bin olarak verdiği için P W M bir kilohertz'te on iki voltta motoru çalıştırıyor. Osiloskoptan da birazdan göstereceğim. Sensörden gelen bilgimiz su seviyesi arttıkça artmaya başladı.
Buraları keseceğim. Konuşabilirsin, keseceğim nasıl olsa ben sana sus deyince sus. Ben nasıl keseceğim onu ben de bilmiyorum. Elim çok titriyor. Eroin mi kullanıyor? Sus. Set değerimize şu anda yaklaşmak üzereyiz. Set değerimiz otuz, okunan değer yirmi altı oldu. P I D çıkışımız birazdan azalmaya başlayacak. P I D çıkışımız set değerimize ulaştığı için azalıyor. Set değerimizin altına düştüğünde tekrardan yükselmeye başlayacak. Osiloskop ekranındaki görüntüsü de şu şekilde. Sarı olan channel birimiz P L C'nin P W M çıkışını göstermekte. Mavi olan channel iki ise P W M çıkışını dirençlerle sıfır nokta beş volta dönüştürdük ve o, o sıfır nokta beş volt aralığındaki değeri göstermekte. Set değerine yaklaştıkça motorumuz yavaşlıyor ve duruyor. Set değerinin altına düşünce tekrardan çalışmaya başlıyor. Channel birimiz on voltta, Channel ikimiz iki voltta. P L C'mizde sekiz adet dijital giriş, altı adet dijital çıkış, analog modülümüzde ise dört adet analog input, iki adet analog output bulunmakta. Projemiz bu şekilde çalışmakta. A B B P L C'de P W M, P I D ile P W M kontrolü yaptık. Projemiz bu kadar. Teşekkürler.